Ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Poki'de iki kişilik oyunlar oynayacağız ve yanımda Deniz var.
Beni hatırladınız mı?
Yok, hatırlamadık.
Poki'de 2 ve 3, 4, 4'ü çekeceğiz galiba.
Evet. Aynen, 4'ü çekeceğiz. Arkadaşlar, evet. Bu niye gözükmüyor? Bu niye gözükmüyor?
Arkadaşlar bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve abone olun ve like atın.
Boş verin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ama Instagram gözükmüyor nedense artık yani. Anlayamadım ben de. Neyse arkadaşlar, hemen başlayalım. İlk oyunumuz Football Masters. Gerçek oldlar bilir bu oyunu. Vaş Muamma ile ünlü. Evet, iki kişilik. Ezan okunuyor arkadaşlar, bir beklememiz lazım. Evet. Bu arada canınız çekmesin ama
Ama biz ekranda gözükmüyoruz.
yani gözüküyoruz aslında. Arkadaşlar ben bir masaüstü sesini çok azıcık bir kısacağım. Ya, evet arkadaşlar, turnuva diyoruz. Türkiye'yi seçiyoruz. Sen yine Vaş Muamma ol, tamam mı?
Tamam.
Vaş Muamma.
Hatırlayanlar Poki kaçtı?
2 de herhalde.
Poki 1 ya da Poki 1, Poki 2'den bakın, o çok eğlenceli. Mor.
Evet, iyi butonuna koyarım.
Evet.
Şimdi ezanın bitmesini bekleyelim.
Evet.
Orada arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Uzun zamandır video atamıyorduk. Yani atmıyordum. Ben atmıyordum. Bırakmıştım. Güzel video fikri gelmiyordu aklıma. Ama bırak. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Vaş Muamma. Buradan bir edit böyle çıkacak. Çok iyi olacak. Shorts'a da atarım. Uzun zamandır video atmıyordum ve atınca da saçmalıyordum. Sen de konuş lan biraz.
Evet, yani çok saçmalıyordu. Ama sonra artık çok iyi olmaya başladı. Ve artık like'lar da çok olsun.
Aynen. Bir de abone olun. Bitti mi ezan? Bitmemiş. Biraz bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi Yunus Ömer böyle çok yorgundu, böyle hastaydı. Geçmiş olsun diyerek ya like atın ya şöyle.
Hasta değildim ama like atın.
Evet. Hayır, hastaydı.
Hasta değildim.
Yani sonra birisi like attı ve hastalığı geçmeye başladı.
Aynen kanka.
<laughs> Ve abone oldular.
Ve sonra bir ejderha geldi, beni öptü ve düzeldi.
Ve bir ejderha da bunu kırdı gördüğünüz gibi.
Aynen arkadaşlar. Bir ejderha Tolga.
Bunu ve Yunusların Kralı şeyini kırdı. Ve artık altın plaketimiz de var.
Abartma.
Tamam. Neyse ama
3 dakikada ezanın bitmesini bekliyoruz arkadaşlar. İmanlıyız işte.
arkadaşlar.
Arkadaşlar i butonuna bırakıyorum bu arada Poki 2 ya da 1'i. Bırak.
Arkadaşlar hangi Poki 1'i mi, Poki 2 mi, Poki 3'ü mü, Poki 4'ü mü beğendiniz?
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazınız ve like atın.
Evet. Rafa Silva.
Arkadaşlar Rafa Silva diyenler like atsın. Cenk Tosun diyenler de abone olsun.
Aynen. Aynen.
Evet.
Rafa Silva Cenk Tosun'dan daha iyi.
Yayını başlatmadık mı?
Başlattık.
Evet tamam. Arkadaşlar beni hatırlayanlar varsa.
Dur bir dur. Ezan bitti mi?
Bitti.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Dur şunu kaldırıyorum.
Hayır ben hangisiyim?
Dur. Sen busun. Player 2. Tamam bir dur. Sen dur dur dur. Poz poz poz. He. Sen bunlarla oynuyorsun.
Diyor şurada.
Bunu aynen tamam. Devam ettiriyorum o zaman.
Özel güç.
Dur ben bunlar K ile şutta L ile.
Özel güç neyle? Tamam.
Ne ben VB oynuyorum. Wash mama gol. Gol sen attın he. Deniz yavaş mama yapıp tutsana.
Moş mama.
Lan ben olmasaydım gol atacaktım. Ya rastgele tuşa basıyorsun. Bak yine senin yüzünden elenmeyelim.
Tamam.
Gol! Yavaş muamma yapsana ya.
Tamam. Şimdi yapıyorum.
Deniz.
Moş.
Deniz şu senin ya ne yapıyorsun?
Moş mama.
Ya ne yapıyorsun ama ya? Ben senin taktiğini yap. Böyle kay adamlara.
Ha.
Kanka Ronaldo'ya kay, Ronaldo'ya.
Ronaldo. Ona ikisine de kayıyor.
Gol mü? Ya saymadı. Play. Hadi hadi. Kay kay.
Moş mama. Moş mama. Moş mama. Moş moş.
Tamam ya abart.
Moş mama. Moş moş. Moş mama. Moş moş. Ronaldo'yu öldürdük.
Hadi Deniz.
Tamam.
Bir gol atmamız lazım.
Tamam, moş mama yapayım.
Ay iki tane, iki tane.
Moş mama.
Hayır. Deniz kaleye geç, kaleye.
Kaleci Deniz. Hayır.
Hayır hayır.
Yuşa.
Ne?
Yuşa. Hayır.
Gol be!
Aslanım. Ben aslanım.
Hayır hayır, overtime. Lan.
Evet.
Ne yaptın ya? Senin yüzünden yedik ya.
Evet ya.
Hadi baştan o zaman.
Evet.
Evet, reklam çıktı. Woo!
Abone olun. Abone olmazsanız Ömer sizi banlar. Banlamaz, şaka yaptım.
Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi.
Sizi banlar sonra devam. Devam olacak.
Oo, çok iyi bir oyun.
<laughs> Ama PlayStation.
Hızlı hadi. Hadi vaş mama.
Tamam, Marshmallow.
Sen vaş mamayı şeyde yapmıştın değil mi?
Evet. Poki'de.
Tam gol oluyordu sen yap. Yok lan, gol mü atmıştın? Hatırlamıyorum.
Marshmallow.
Yuhi ala gol attı. <laughs> Hatırlıyor musun onu? He Deniz? O da Poki 2'deydi. Hi ala gol attı.
Hayır hayır hayır.
Adamsın sen be. Seni öperim. Play'de. Niye siliyorsun lan yüzünü?
Marshmallow.
Hi hi ala.
Marshmallow.
Deniz yani çok olmadık yerlerde yapıyorsun ha.
Tabii tek şöyle yapacağım. Hayır.
Gol be.
Moş.
Gol be.
Moş mama.
Dur Deniz ya. Deniz ama ne yapıyor?
Moş mama.
Oo! Vaş mama. Gerçek goldlar bilir.
La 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 la. Moş mama.
Ya. Gol be. 6-0. Gol, gol be. 7-0. İşte bu kadar.
Ağla, ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor.
Hühü ala golü hatırlıyor musun?
Evet.
Hühü ala. İngiltere o. Next de. Next de İngiltere'ye karşı yapacağız. Vaş muammanı yapmanı bekliyorum senden.
Lan topu da atın.
Gol be. İzle bak ikinci golü at.
Durmuş mama.
Hayır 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 hayır, yapma onu işte ya. Ne yapıyorsun ya? Her topa da vaş muamma yapılmaz ki. Ya oğlum son anda tuttu ya. Deniz bak ben bir bug biliyorum tamam mı? Eymen'le görmüştük. Hayır hayır vaş muamma yapma sakın.
Yapıyorum. Ben kaleciyim.
Hayır. O bug'ı yapacağım bu videoda tamam mı?
Hep gol atacağım.
Hayır hayır. Başka bir bug. Play de.
Ne yapalım söyle.
Play de sen. Göstereceğim.
Ve eksi birazdan sonra.
Oğlum ne oluyor? Chat ne diyor?
Dur.
Kırmızı saç.
Gel gel biraz yakınlaş, kamera seni çekmiyor.
Arkadaşlar bu oyunu bilerseniz yorumlara yazın.
Başma
Yapayım mı?
Yapma. Yap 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 yap. Yap.
Marshmallow.
Adamsın sen var ya. Maşallah dedim, 2 gün yaşamıyor. Maşallah.
No la la trala trala tun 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 sahur.
Direkt. Oy gole bak be. Başma ama. Aa!
Kendi kalesine.
Yok lan, gol saymadı, 5-2. Şimdi Ukrayna nasıl yenmiş Almanya'yı?
Almanya yemesi.
Deniz, eğer Ukrayna'yı yenersek finale çıkıyoruz. Hadi Deniz, kale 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 kale.
Kimle?
Adamsın sen ya. Geçenkinde de Ukrayna'ya elenmiştik, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Deniz! Adamsın sen başıma ama.
Mars.
Bu Göktuğ kim lan?
Ninni ninni. Ya ninni, videodayız.
Göktuğ arıyor. Ay, sesim ya. Buraya koyuyorum telefonu.
Tamam.
Göktuğ diye biri arıyor.
Arkadaşlar ninemiz geldi. Bize çay getirdi.
Hayır. Hayır. Deniz olmaz olmaz, izin veremem. Dur.
Aa, marşmama deyince yapayım. Ben de marşmama full.
Bak. Dur dur yapma.
İstediğin zaman marşmama yapayım. Ne zaman yapayım? Marşmama marş derken yapayım.
Bu gol be. Deniz bak şimdi izle.
Marş.
Hayır hayır yapma.
Yapmıyorum ki. Ben kaleye geçiyorum.
Oh. Kaleye geç, kaleye geç, koru koru kaleye koru. Oh son anda lan.
Olmasaydı marşmama yapacaktım. Marşmama kale için var bir de.
Aynen.
Gol atmak için değil.
Baksana uçuyorum. Koş. Aa, baş baba.
Dur.
Yes yes. Muah. Chat ne diyor oğlum? Ne diyor chat?
Ne diyor?
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar <laughs> bu kim tanıyor? Arkadaşlar.
Chat ne diyor? Nerede? Ses sana geliyor mu?
Geliyor.
Müzik değil mi? Biraz yakınlaş, kamera seni çekmiyor.
Bu kim? Hangi biri?
Aynen, bu kim?
Bu... Arkadaşlar bunun olanlar like atsın.
Deniz, Polonya'yı yenersek şampiyonuz.
Ne?
Hazır mısın?
Hazırım.
Vaş muamma bekliyorum senden.
Tamam, marşmama deyince yapayım.
Tamam, vaş deyince yap.
Tamam.
Gol be. Maça golle başladı.
Oh. Bak ben uçabiliyorum. Deniz, Deniz, Deniz.
Ne?
Hayır. Hayır. Boşa gitti güç ya. Aa!
Maç bana demedim ki.
Başmama dememe gerek mi var? Deniz kale. Ne oluyor oğlum? Yine ne yaptın? Ha? Dur dur. Oluyor öyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar monitör bozuldu. Televizyon taktık. Televizyon da öyle yapıyor arada.
Evet.
Deniz Deniz yeniliyoruz. Acil bir şey yapmamız lazım. Dur başmama yapma. Dur dur bekle.
Ben
Gol be. En azından bak overtime yazınca arıyorlar beni. Yapma yapma, hiçbir şey yapma. Kaleye geç. Ya kaleye geç. Dur dur. Lan lan sakın. Gol be. Bak overtime yazınca çok dikkatli ol. Yeme yeme başma ama. <laughs> Adamsın sen. Sen var ya. Hadi yapamadım. Yes. Yes. Deniz tut onu. Başma amma gol atıyordu.
kapatıyorum.
Gol be! Gol be! Gol be! Kapat. Ver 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 bana ver bana ver bana ver.
Arkadaşlar bir yani abone olan, bir like atanlardan birisi.
Gol kazandık lan kupayı.
Evet arkadaşlar kupamızı, kupanın fotoğrafını çek ona göre.
Tamam.
Sesli bir mesajımız var.
Sus sus. Alo, niye arıyorsun? Sonra videodayım. Video.
Arkadaşlar ben varım.
Yayınlarım yayınlarım. Sus. Tam şu video bitsin sonra. Tamam hadi görüşürüz.
Bay bay. Evet arkadaşlar diyor ki herkes abone olsun diyor.
Arkadaşlar Göktuğ bize bağlandı az önce. Ben de Yusuf'tayım. Bekle. Lan ses gitti.
Ben de şey arkadaşlar ses.
Ses gitti. Sesi mi kapadın? Aynen sesi kapamış. Neyse kapama.
Zaten ses.
Arkadaşlar valla o kadar güzel sevindik ki aşağısı da bizi sevindirdi.
Ay. Evet. Diyor mesela birisi yayınımızı görmüş, aramış hemen.
Yayında değiliz şu anda, video.
Hayır hayır, video.
Göremeyeceğiz biz.
Yayınlayacağız ama canlı yayın değil. Arkadaşlar işte. Ya yeter ya.
Yeter.
Lan. Kamera durdu bu arada. Yarım saattir kamerasız çekiyoruz. Kamera çıktı. Ama sesim geliyor evet. Şu an çektim kamerayı. Tekrar takıyorum. Tekrar taktım. Bunu siliyor. Bekleyin arkadaşlar. Evet. Oh.
Arkadaşlar yüz önemli değil mi?
Yüz önemli. Çünkü Vaş Muhammed'i bak.
Çek bir daha.
Vaş Muhammed diyorsun, yüzün yok. Ne kadar kötü bir şey. Ve kazanan Türkiye. Evet, bir sonraki oyunumuza geçelim.
Şey çek.
Aha.
Bu değil, bu olmasın.
Bu tek kişilik zaten. Ben oyundaki bug'ı göstermedim ama bir sonraki videoda gösteririz.
Şey Ömer şey aç.
Dur dur. Tank.
Tank. Dur ben. Ya Ömer ver 2 dakika.
Dur dur, ne açacağım?
Tank.
Tamam, tankı bulalım.
Bak.
Fare oyunları. Bu bence yeter ya.
Ne yeter?
Yeter mi? Futbol Masters oynadık. Ha, tank bu. Yüklensin şimdi. Evet arkadaşlar, tank oynayacağız. Tankın yüklenmesini. Hayır, tank değil bu. Bunu da burada kalsın. Sonra bunu oynayalım ve kapatalım arkadaşlar. 2 kişilik, 3 kişilik olsun.
Şey kim oynayacak?
Birini öldürürüz ya da 2 kişilik olsun. Şimdi sen bununla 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 bir de bununla oynuyorsun.
Hı.
Ben de bunlarla. Hazır mısın?
Hı.
Space Q. Şimdi kim kim? Dur bekle. Ha, tamam, hareket edebiliriz. Bir dakika. Arkadaşlar bu tank oyununda ben proyum. Deniz de işte noob'un teki.
Yok bu.
Ben niye atamıyorum? Al. Ben niye atamıyorum bu arada? Ben oğlum bir şey diyeceğim ben.
İkimiz de sıfırız. Dur. Aynen. Ha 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 ha.
Play how.
Ya oğlum ya. Oo hey hey. Ya Deniz. Ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Çok.
Arkadaşlar plan değişti. Temple of Doom.
Annem.
Hala geliyor tankın sesi. Oğlum ne oluyor? Ne? New diyor ama two player oynayacağız biz. Dur bir neve tıklayalım. Ya hala geliyor ses ya. Ha tamam. Şimdi VS ilk önce.
Yok.
Biliyorsun zaten nasıl oynanacağını. Başladı.
Ben nasıl? Ha.
Oğlum sesi yok. Sesi yok. Neyse sesinin olmasına gerek yok zaten. Bizim sesimiz öyle. Uy! Bizim sesimiz önemli zaten. Retry. De retry. Ha tamam. Wash mama. Hayır. Oy! Allah bereketini versin dostum. Ben bununla birazcık eğleneceğim.
Ha hile var ama.
Gel hadi gel, istediğimi yaparım. Ha ha ha.
Ha hile.
2-0 2-0. Ağlama. Deniz ağlama. Ondan double crossbow gelecek bu arada. Yes, ikisini de ben aldım.
Ya.
İkisini de ben aldım. Oy onu da ben. Aha.
Ba ba ba.
Bir dakika, bu sefer ben hakkım olanı aldım. Ha, makine gun. Oğlum.
Ben şuradan giderim. 2 2 2 2. Hadi hadi Allah'ım.
Bunu kazanan eli kazanıyor.
Hadi.
Ha gel hadi gel. Ha, bir tane daha vursam öleceksin ki. Ha ne oldu? Ha ne oldu? Ha, ne oldu? Hay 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 yuşo.
Şu ay ay ey.
Bay bunu merak. <gasps> Temple Rush. Bekle ben bu oynayacağım. Oha! Makine gun. Oğlum bu ne? Oğlum. Çok iyi lan.
Oha, uçma hilesi.
Oğlum zaten uçma hilesi değil ki bu. Bekle, ben bu sonunda ne var merak ettim.
Boss. Galiba. Şu al kutu.
Aynen, bu kutu ne işe yarıyor? Ha, sağlık verdi. Şu paraları da alalım.
Go. Run.
Oğlum!
Prince of Persia.
Hepsini öldürmem lazım.
Prince of Persia.
Çok iyiymiş lan. Sen yokken ben yayında oynarım bunu.
Prince of Persia olmuş. Arkadaşlar, Prince of Persia bilenler var mı?
Var ben.
Evet.
Hepsi öldü. Hepsi öldü aynen.
Ölmeyecekler de.
Hay hay hay.
Evet, ölmüş hepsi.
Hay hay hay.
Uçma hilesi.
Yoshi. Hayır.
Komando.
Hayır.
Komando.
Hayır.
Komando.
Hayır. Son anda.
Komando. Komando, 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 komando.
Şey bulmam lazım ya.
Koma, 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 ko, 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 ma, ma, ko, ko, ma, ko, ko, ma, ko, ko.
Sağlık bulmam lazım. Şuradan mermi çıkacak kesin. Aha.
Hadi.
Bok mu? Sensin lan o. İlk önce o sağlığı almam lazım.
Nasıl ölürsün?
Aynen. Ay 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 işo. İşo! İşo! İşo.
Aa.
Retri retri tekrar dur.
Kısa bir aradan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar işte babamız böyle.
<laughs> Babanız benim lan. Kralınız gelse beni geçemez.
Evet.
Yani eğlence olarak.
Ne olacak? Bu da bizim ablamız.
Aynen, o da bizim ablamız. İzle.
En başta.
Baba geldi, ülkeyi salladı. E. Libel C5 yüksek bir tempodur. E. L. E. Libel C5 baba ülkeyi salladı. Üstüme çık kanka, üstüme çık. Değişemiyor mu? Değişemiyor. Mermi nereden bulacağım? Ha şöyle. Boş ver. No ammo. Sensin lan ammo. Hoy.
Üstüne bas.
Hoy.
Bu bildiğin Super Mario.
Oy.
Bu bildiğin Super Mario ya. Bildiğin. Ömer.
Bu ne? Switch.
Ha bildiğin bu Super Mario ya.
Oğlum yeni şey, yeni. Yeni silah.
Bildiğin Super Ömer Super Mario böyle üstüne basınca ölüyor.
E zaten öyleydi ya. Oğlum benim acil sağlık bulmam lazım.
Ay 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 iniş o. Ay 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 ay.
Nişo bu.
Bombombini
Bombuli.
Oh.
Bombardino Crocodilo.
Ne?
Tun tun.
Ne ne?
Pır pır patapin dedim.
Pır pır patapim tralala tralala.
Pin tut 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 tut. Arkadaşlar o kadar.
Abi en sonunu merak ettim şimdi.
En sonunda kesin o.
Aynen o sarı şeyden vardı.
Evet.
Zıplayamıyorum. Bombardiro krokodilo krokodilo. Aa, pır pır patapim tralalero tralala.
Evet oynuyoruz arkadaşlar. Benim klavyenin şarjı bitmiş ama oynuyorum. Oynuyor muyum?
Bir dakika ya. Bir çıkamadım gitti ya.
Ben oynuyorum. Artık ben oynuyorum.
Pır pır patapim tralalero tralala.
Arkadaşlar artık ben oynuyorum.
Hayır, ben oynuyorum. Bombardiro krokodilo krokodilo. Pır, oğlum bu ne? Yeni yeni şey de gelmiş. Bir dakika, ben onu almam lazım. Oğlum oha oha oha. Bir dakika. Of. Abi çok şey ya. Bombardiro krokodilo krokodilo. Aa. Şimdi geri gideceğim.
Game over.
Hayır. Hayır. Hayır.
Uçma efekti.
Uçma yok işte. Hayır arkadaşlar, kaldık ya. Ya. Neyse evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olun ve like atın.
Evet.
Like atın ya da abone olun. Ya abone olun da like atın.
Ya tamam, anladık arkadaşlar.
İkisini.
Son olarak ya da boş verin. Hadi görüşürüz. Bekle bekle.